İyiyiz hamdolsun inşallah.
İyiyiz, iyiyiz. Çok sağ ol.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, Allah razı olsun ya. Şu ışığımı halledin be hemen. Uf be. Ya insanın gerçekten evi gibisi yok. Vallahi tüm samimiyetimle.
E, ora, o ayrı tabii. Aile yanı apayrı ama alışılmış.
Ya öyle öyle ama bir uyumuşum yani hiç uyuyamadım Adana'da böyle gerçekten.
Ha.
Çok iyiyim şu an. Sude nasılsın? İyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Sığ, sığ değil.
Sude. Sude nasılsın?
Ee, ha- hayat nasıl gidiyor? Dördüncüyü ben alayım istiyorsanız.
Olur.
Olur, ben bir anda daldım sizin yayınlara ama.
Teşekkürler Mehmetciğim. Hani
Estağfurullah, estağfurullah. Hemen bakıyorum. Dördüncü kendime kanka bulmam lazım.
<laughs> Kim geliyor? Kim geliyor? Sütçü ol. Sütçü ol.
Kim geliyor? Kim geliyor?
fazla mı? Tam böyle. Ya bu nedir ya? Kısa saç sorunları işte.
Neden? Abi işte ben de kestirdim ama böyle çok kabarık, anladın mı? Kabarık yani.
Bir şey değil mi? Çok iyi olmuş. Ben bayıldım senin saçına.
Ay teşekkür ederim. Aşkım benim, çok sağ ol. Ay Gökçe'nin burnu estetik değil tabii ki arkadaşlar. Kız oyu... O...
Lan yamuk yamuk. Estetik olsa düz yaptırırdım.
Ya ben kendime böyle bir kanka bulayım ya. Yapacak bir şey yok. Bulamadım birini. Hah.
Hello.
Sen, aleykümselam. Ne haber?
Aleykümselam. İyi, sizden ne haber?
Ya bu ışık ne parlıyor ya? Ee, ben kimleyim?
Ee, seç. Sude
Fark etmez.
Rica
olur, Melisa olur. Değiştir canım arada.
Arada değiştirelim mi? Rica ederim şu WhatsApp mesajları bir kapatabilir miyiz? Çok rahatsız oluyorum ya. O zaman ben e, sanatçı sanatçıya e, olsun.
<laughs>
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Arkadaşlar günün ilk P K'sı. Sizden ricam on tane konfeti de koydum yukarı, ne var ne yok. Halledebilirsek iyi olur.
Hasan teşekkürler.
E, Melisa nasılsın kardeşim, iyisin?
Efendim. İyiyim Mef. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya iyi, ne yapayım ya vallahi ya.
Ben teşekkür ederim.
E niye böyle durgunsunuz?
Bugün çok kötü bir gündü ya.
Ben çok az uyudum.
Ben de çok üzüldüm.
Değişik bir gündü ya. Evet.
Evet, çok tuhaf bir gündü.
Ben, ben yirmi beş dakika önce uyandım biliyor musun?
Oh enerji tavan tabii şu an.
Ne?
Vay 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 vay.
Ben de akşam uyuyakalmışım burada. İki saat sonra bir uyandım. Dedim ki gece oldu herhalde falan. Bir baktım saat on buçuk daha. Dedim keşke biraz daha uyusaydım.
Ya şimdi ya koyacağım ama ya.
Aynısı ben de aynen.
Hani böyle bir şey ya. Ha?
Yine senin ağzında ne var?
Bu nasıl?
Ben söyleyince öyle durmuyor merak etme.
Aa.
Kuru yemiş mi?
Evet.
Allah Allah.
Bizim evde de var.
Hasta gibi duruyor.
Bayatlamadı mı oğlum o bayatlamadı mı?
Ay yeni yeni aldım, yeni aldım.
Ha tamam.
Arkadaşlar altmış üç kişi alabilir miyim?
Of. Sen sahne alacaksın yapma şunu.
Nerede sahne alacak?
Bir gün yani. <laughs> Yakında bir gün.
Engin! Sıralama bir Engin!
Işık. Ya Yeto Yeto. Saçını aç, ışığı değiştir.
Lan altmış üç, altmış üç, altmış üç, altmış üç, altmış.
Şunu yap, bunu yap.
altmış üç kişi lazım.
Açamadık, asla açamadık.
Chat! Ananı bacını ya. Lan kim var?
Attım diyorum. Birazdan
Aa ya ben hastasıyım ya.
Çok severim ben de.
gömeceğim birazdan.
Evet evet. Sorsan iki kaşıktan fazla da yemedim bu arada.
Hmm.
<laughs> Evet evet.
Bazıları güzel yapamıyor ya.
Yok ben güzelliğinden değil ya. Şey sıcak sıcak Adana'da yaşayanları Allah.
Ay orası çok fena ya. İşe gittiğim zaman çıldırıyordum abi.
Sen Adana'da işe mi gittin?
Eskiden gidiyordum, artık gitmiyorum da.
Aa, arkadaşlar çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Abi bir tane Arap var, onun ismini okuyamıyorum. Büyük bir ihtimal dünkü Arap şeylerinden onu çaldım. Hakkını helal et.
Ha,
Okuyamıyorum da ismini ya. Yallah Habibi. Thank you, thank you, thank you. Ee, başa, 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 başa.
Çift tık canlar, çift tık.
Kadir teşekkür ederim. Tuğçe'm teşekkür ederim. Hocam böyle işi ama ya. Ekrana sokacağım şimdi. Bu ne ya?
Ne oldu?
He? Oo arkadaşlar çok sağ ol. Şükran, şükran, şükran. Şükran lan şükran.
Ya, teşekkürler arkadaşlar.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil?
Ya oo Allah. Ben ben diyorum ki şu yayınları bırakıp e, şey mi yapsam ya?
Ney?
E, Dilan Polat'ın şoförlüğüne mi başlasam bir şey mi? <laughs>
O nasıl bir hayat oğlum ya? Bugün düğün storylerini izledim kadının. İnanılmaz birisi ya.
Ya ben e, günüm günüm bir onun storylerini bir de Hülya Mizgin'i izliyorum.
aynen.
<laughs>
Allah Allah, ben de bakayım merak ettim.
Onu bilmiyorum.
Hülya'yı bilmiyor musun Sude?
Hülya Mizgin. Hayır bilmiyorum. Bakacağım şimdi.
Ya beni çok
Hülya.
Aslında kendisi bir ev hanımı ama yedi yirmi dört yayında, tamam mı?
güldürüyorlar ya.
Kafede yayında, giyim, kıyafet alırken yayında.
Starbucks'ta var.
Evet.
Betül.
Bomba.
Google'dan gördüm şu anda. Sonra izleyeceğim.
Dilan Polat'ın adı Betül mü?
Maymun dinozorum. Maymun dinozor. Öyle seviyor çocuğunu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Abi insan çocuğuna maymun.
Dilan Polat'ın adı Betül mü?
Cevap verir misiniz çabuk?
Dilan Polat Arap.
<laughs> Lütfen bir cevap versin.
Arap'ın adı.
Ha, çirkin dinozor.
Ananı Ananı satayım.
Doğru doğru.
Tamam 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 ayıktım.
Çirkin dinozor.
Betül teşekkür ederim kız. Arap'ın ismi Betül'müş. Sağ ol sağ ol.
Hmm.
Teşekkür ederim. Var ol.
Var ol. Lan evde su bitmiş Melisa lan. Vallahi. Abi yaparız yaparız. Ben bugün sakin bir şekilde yayın yapacağım. Ban yememek için.
Ben niye az kişiyim şu an?
Hala ban
Gündüz yayın açtım beş dakika. Ondan kesin sıkıntı oldu.
Öyle mi oluyor?
Evet kız
çok çok göstermemek lazım kendini.
kısa böyle açıp hemen kapatınca ama bir şey söyleyeceğim. Siz gündüz yayınları açıyorsunuz ben açmıyorum.
Ben açıyorum arada.
Ben de açıyorum.
Güzel oluyor.
Ben açmıyorum.
Ben hiç açmıyorum. Açıyorsun ya Insta'da.
Canım Instagram'da farklı. Ben şimdi şarkılar, şarkılarımı
Kitle aynı kitle seni sevenler gelmiyor mu oraya da?
A, A, Instagram kitlesi biraz daha farklı benim. Tabii. Onlar böyle şarkıyı aç aç bekliyorlar.
Çıktı mı senin şarkı?
Oh çok iyi çok iyi. Çıkmamış onun da.
Hayır.
Ne zaman?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Nasıl dile dolanıyor anlatamam. Bütün gün böyle gece ansızın gel-
Hadi ya. Geçen biraz açmıştı ya.
Hayır ben daha dün geldi şarkı. Gökçe dinledi.
Ha yok, geçen biraz açtın yani yayında.
Evet.
Güzel geliyordu. Ne zaman çıkacak?
Evet. Ee, Rabbim izin verirse haftaya falan çıkacak.
Klibi çekeceksin yetiştireceksin haftaya kadar.
E hadi inşallah.
Sana helal olsun.
Klip çekecek daha.
Helal valla.
Klip klip projesi de bitti bugün.
Oo çok iyi.
Evet. Evet.
Mef patlat bakalım da dinleyelim.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz.
Sudan tanıştığıma
Biraz biraz
Çok memnun oldum Melisa.
memnun oldum.
Ben de görüşürüz.
eşi, eşi dostu.
Ben de.
Kim memnun oldu lan?
Ben
Melisa.
Ha. E,
Sudem'le tanıştığıma memnun oldum.
ha ben de. Hadi geleceğim ben birazdan.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay. Biraz biraz ortalığın içinden geçeyim de abi.
Bay bay.
Sıralamaya gireyim abi. Hak ettiğim yere gireyim. Sonra makara. İyiyim abi, çok iyiyim. Teşekkür.
Bir sıfır.
Allah senin.
Fazla da sevinmesin.
Senin Allah'ın.